Hola, aklındaki kişinin şu anda güncel olarak sana karşı neler hissettiği ve geçmişte sana neler hissettiğine dair bir açılım yapmak istiyorum. Ve aynı zamanda bu açılım bize ne desin biliyor musun? Bu kişiyle bir başlangıç olabilir mi? Sana karşı herhangi bir başlangıç yapar mı? Bunlara beraber bakalım. Evet. Bu kişi ilişkilere dair kafası karışık olan bir kişi fakat başlarken sana ne kadar güzel olduğunu, ne kadar değerli olduğunu, onun için ne kadar anlam ifade ettiğini belli etmiş. İleriye yönelik yaptığı planlarda seni dahil etmemiş olabilir, seni gözden çıkartmış olabilir şu anda. Fakat bir yıkım var ki bu yıkımda diyebilirsin ki ona yıkıl karşımda. Güncelde durağan pozisyonda gözüküyor. Biraz böyle kendi başına kalmış ve olayları değerlendiriyor ama net bir şekilde aklına geliyorsun. Yalnız başına bir şeyleri düşünmesi, değerlendirmesi de sonrasında sana olan adımını gösteriyor olacak. Seninle yeniden bir başlangıç yapmak için adım atacak ama öncesinde bir durum değerlendirmesi yapıyor. Neler yaşandı be? Özellikle şu anda, şu sıralarda onun biraz depresif olduğuna tanık olabilirsin diye düşünüyorum. Belki biraz daha kendine çekilmiştir, eskisi gibi sosyalleşmiyordur. Biraz düşünme aşamasında gibi duruyor ve sonrasında da adımla sana gelecek bir iletişim olacak. Bu enerjiyi sadece beni takip edenlere mühürlüyorum. Oldu, oldu, oldu.